Olan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu.
İmam Hatip liselerinin ilk nüvesi bin dokuz yüz on üçte kurulan Medresetül Vaizin ve Medresetül Eimmel vel Huteba'dır. Açılan bu ilk İmam Hatip Okulu bin dokuz yüz yirmi dörtte Tevhid-i Tedrisat Kanunu'na dayanarak Maarif Vekili Hüseyin Vasıf Çınar tarafından kapatılır. Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun dördüncü maddesinin amir hükmü gereği İmam Hatipler yeniden açılır ve sayıları kısa zamanda otuz dörde ulaşır. Lakin sevinç kısa sürer. Sayıları otuz dört olan okullar tek tek kapatılır. Kapatılanlardan bir tanesi de Kütahya İmam Hatip Okulu'dur. Yetersizlik sebebiyle kapatıldığı zaman çekilen fotoğraf, kapatılmanın sebep değil, bahane olduğunun açık göstergesidir. Darülfünun İlahiyat Fakültesi ise üç yıl sonra bin dokuz yüz otuz üçte aynı tutumun sonucu olarak tarihe karışır. Aynı zamanda her tür okulun programından dini nitelikli dersler çıkarılır. Memurların cuma namazına gitmeleri yasaklanır. Ve bu talihsiz emrin ilk darbesi vurulur. bin dokuz yüz kırk üç yılında Ahmet Hamdi Akseki tarafından Peygamberimiz Hatemül Enbiya, Hazreti Muhammed ve Müslümanlık adıyla kaleme alınan kitap yayınlanır yayınlanmaz İçişleri Bakanlığı tarafından Matbuat Umum Müdürü Vedat Nedim Tör imzalı yazıyla derhal toplatılır. Gerekçe ise biz memlekette dini bir atmosfer yaratılmasına ve gençlik için dini bir zihniyet fideli vücuda getirilmesine taraftar değiliz. bin dokuz yüz kırklar, Kur'an öğrenmenin ve öğretmenin yasaklandığı, ezanların Anadolu semalarında Türkçe yankılandığı yıllardır.
Bu yıllarda ülkedeki komünizm tehlikesinin farkına varanlar bin dokuz yüz kırk altı yılında ilkokullara din bilgisi dersi konulması teklifini gündeme getirirler. Lakin bu karar hiç de düşünüldüğü gibi değildir. Başbakan Recep Peker, meclis kürsüsünden yaptığı konuşmayla gerçek niyetini ortaya şu cümlelerle koyar. Komünizm tehlikesine karşı dini bir korunma tedbiri olarak düşünmek, bir zehiri bir başka zehirle tedavi etmekten ibarettir. Yani din de bir zehirdir. on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide yapılan genel seçimlerle ülke yeni bir siyasi bakışla tanışmış, Demokrat Parti iktidar olmuştur. Halkın dini durumunu yansıtan raporsa çoktan hazırdır. Dönemin Diyanet İşleri Başkanı Ahmet Hamdi Akseki'nin Menderes hükümetine sunduğu din tedrisatı ve dini müesseseler hakkındaki raporunda şu ifadeler yer alır. Mihraba geçip namaz kıldırabilecek imam, cenazelerimizin tekfin ve defin işlemlerini yapabilecek görevli dahi bulunamaz hale gelinmiştir. yirmi altı seneden beri çocuklarımız hakiki bir din ve ahlak terbiyesinden mahrum olarak yetişmiş, bu gençler komünist olmamışlarsa bunu ailelerindeki kuvvetli din terbiyesine borçludurlar. Ülkedeki siyasi iklim, İmam Hatiplerin de yeniden ümitlenmesi için müsaittir artık. Başbakan Adnan Menderes'in talimatı ve Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri'nin onayladığı Müdürler Komisyonu kararıyla İmam Hatip Okulu adıyla yedi yıllık yeni okulların açılmasının kararı alınmıştır. Sıra bu okulların temelini atacak ve bu okullarda okuyacak öğrencilerin arkasında duracak vakıf insanlarına gelmiştir. Yıllarca milli ve manevi değerlerle donanmış bir neslin hayalini kuran Anadolu insanı, ideal gençliğin yetişeceği yuvalar için taşın altına elini çoktan koymuştur. Çok geçmez, bu hissiyat ve fedakarlık ilk meyvelerini verir. İstanbul Samatya'da iki yüz yetmiş öğrenci sayısıyla İstanbul İmam Hatip Okulu açılır. Milli Eğitim Bakanlığı açılan bu okula fizik, kimya, matematik öğretmenlerini atar. Fakat din dersleri için hoca atayamaz. Bu yıllarca uygulanan dini eğitim yasağının acı yansımasıdır ve bu alanda yetişen fıkıh, kelam, hadis dersleri verecek genç hocalar bulunamamaktadır. Okul müdürü Celalettin Ökten, İstanbul'un manevi dinamiklerini bu ilim irfan yuvasında ders vermeleri için ikna eder. Ömer Nasuhi Bilmen, Yaman Dede, Ali Rıza Sayman, Ömer Haki Yener, Hasan Basri Çantay, Hüseyin Karagöz, Abdurrahman Şeref Güzel Yazıcı, Nurettin Topçu, Mahir İz, İstanbul İmam Hatip'in ilk hocalarıdır. Celal Hoca'nın daveti üzerine dönemin Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri, İstanbul İmam Hatip Okulu'nu ziyaret eder ve bu ziyaretin başında öğrencilere Mehmet Akif'in "Doğduk, yaşamak yok size derlerdi beşikten, dünyayı mezarlık bilerek indik eşikten, Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol" dizelerini okur ve ekler. Arkadaşlar, ben sizlere çok güveniyorum. Çok dikkatli olalım. Bu okulları doğmadan boğmak isteyenler var.
Kimdi bunlar ve neleri göze almışlardı? Cevap yine başka bir hatırada gizlidir. Tevfik İleri kendisinden İmam Hatiplerin sayılarının arttırılmasını rica eden dostlarına şu cevabı verir. Beyler, siz ne diyorsunuz? Mevcutların kapatılması için Türkiye'nin bütçesi kadar rüşvet teklif ediyorlar. İmam Hatiplerin varlığını hazmedemeyen bürokratlar, siyasi iradenin iyi niyetine rağmen çeşit çeşit zorluklar koyarlar İmam Hatip öğrencilerinin önüne. Normal okullarda öğrencilere verilen pasoda mesafe sınırı yokken, İmam Hatip öğrencisine verilen pasolar öğrencinin oturduğu evle okuduğu okul arasında sınırlandırılmıştır. İmam Hatip okulu öğrencileri ise kendilerine yapılan bu ayrımcılığı bir formülle çözerler. Bir sonraki yıl evlerinin ikametgahını İstanbul'un en uzak yerlerinden alırlar. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesiyle İmam Hatip okulları için ümitler başka bir bahara ertelenmiştir. Darbe sonrası kurulan yirmi yedinci Hükümetin Başbakanı İsmet İnönü, Milli Eğitim Bakanı İbrahim Ökten'dir. İbrahim Ökten, yeni İmam Hatip Okulu açılması için on sekiz ilden gelen temsilcilere, "Ben bu makamda kaldığım sürece yeni İmam Hatip Okulu açılmayacaktır. sekizi hariç hepsi kapatılacaktır" cevabını verir. İmam Hatiplerle ilgili bir başka önemli karar da bin dokuz yüz yetmiş ikide uygulamaya konulur. Bir yönetmelikle İmam Hatip okullarına öğrenci olabilmek için erkek olma şartı getirilmiş, anayasada yer alan fırsat eşitliği ilkesine rağmen kız öğrencilerin bu okullarda okuması engellenmiştir. Ve memleket mevsimleriyle mücadele eden İmam Hatip okullarına yeni bir bahar, savunan bir inananın başbakan oluşuyla gelecektir.
Son sözüm şudur: zafer inananlarındır ve zafer yakındır.
Lakin yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi postmodern darbesiyle bu baharda başka bir zamana ertelenecek, fakat Allah nurunu tamamlayacaktır düşüncesi yerini koruyacaktır. Bu süreçte sekiz yıllık kesintisiz eğitimin başlaması neticesinde İmam Hatip liselerindeki orta öğretim bölümleri kapatılır. Üniversite sınavlarındaki katsayı uygulamasıyla mezunların kendi alanları dışında üniversiteye girmesi engellenir. Kur'an kurslarına gidip hafızlık yapmak isteyenlerin de önemli ölçüde önleri kapatılacaktır. Dönemin İstanbul Barosu Başkanı Muammer Aydın, eşitlik ilkesine aykırılık sebebiyle karara karşı çıkanlara eşitlik, eşit insanlar arasında olur yanıtını verir. Bu haksızlıklar karşısında tarihinde belki de ilk kez Cumhuriyet tarihinin gördüğü en büyük kalabalık İmam Hatibime dokunma sloganıyla sokağa çıkıp dönemin koalisyon hükümetiyle yetkililerine uyarır. Akabinde karar sahiplerinin tümü siyaset sahnesinden silinecek, hukuksuz kararları uygulayan bürokratlarsa birer birer yargı önüne çıkıp hesap verecektir.
Şubat en kısa aydır. Yani söylendiği gibi bin yıl sürmeyecektir. Tarihler üç Kasım iki bin ikiyi gösterdiğinde hor görülmüş, haksızlığa uğramış İmam Hatiplilerin gasp edilen haklarını geri verecek ve yaşlı gözlerini silecek eller siyaset sahnesindedir. Zaman nelere gebedir? İmam Hatipli bir başbakan dua eder, binlerce İmam Hatipli amin der.
Sen bu gençlerin yolunu açık et ya Rabbi. Sen milleti ve ümmeti bu gençlerden mahrum etme. Milleti ve ümmeti bu gençlerle şereflendir Allah'ım. Bu gençleri sırat-ı mustakimden ayırma. Bizleri de bu gençlerle yol yürüyenlerden eyle Allah'ım. Sen bu gençlere şahit ol ya Rabbi.